Evet, arkasını göstermeden olmaz değil mi?
Tabii abi.
Yani Tatari olduğunu görmemiz lazım.
Abi herkese bu şekilde. Tatari diyenler şu sulu kısmını görebilirsiniz.
Evet ya, evet. Daha fazla pişirmeye gerek yok.
Ya bunu bu şekilde yendi mi daha güzel olur.
Çünkü biz o etin lezzetini, sulu halini- Yani hafif bir ateşe gösterirsen rengi dönerse olur ama bana sorarsan gerek yok.
İsteğe göre de altını kızartabiliyoruz. Tabii, hafif şöyle ateşe.
O biraz psikolojik.
Tabii, en güzeli bu şekilde. Böyle bazen canlı da isteyenler oluyor.
Nasıl isteyenler?
Canlı kesim.
Canlı kesim ne demek?
Yani böyle az pişmiş, pembemsi.
Ha, ona canlı diyorsun sen.
Evet, biz canlı diyoruz ona.
Aa, Ben canlı severim.
Şöyle. <laughs> Ya daha güzel oluyor. Etin tadını, lezzetini Evet.
Bence de ya. Bu et pişmiş ya. Yani bu et Bu et pişmiş yani.
Şöyle abi.
Vallahi şahane ya. Şahane. İşte bu. Ellerine sağlık.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Bazen müşterilerimiz de üstü de canlı olsun diyor. Ya bunu bu şekilde yiyeceksin abi.
Evet.
Şöyle.
Zaten belli yani. Et sulu sulu, yağlı değil mi?
Evet abi şöyle.
Evet ya. Yani herkes yemeyebilir belki ama.
Tabii etin altındaki kalitesinden de anlayabilirsin.
Valla ben bunu yerim ya. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Odun ateşinde de lezzeti bir ayrı güzel olur. Şahane. Biberlerimiz acı mı?
Biberlerimiz belli olmuyor abi.
<laughs> Bazen acı, bazen değil.
Acı çıkabiliyor.
Hadi ya. <laughs> O zaman onunla güzel dürüm yapılır. Acı biberle.
Celal abi.